Sevinç Hanım, çok teşekkür ediyoruz bu güzel günde, bu güzel sözlerle. Ama artık güzel olan bizim için bence önemli olan artık bunlar söz değil, gerçek. O kadar gerçek ki hayatımız ve geleceğimizin temel taşlarını etkileyecek kadar önemli gerçekler. Çok önemli konulardan bahsediyoruz burada ki hakikaten şunu da söylemeden edemeyeceğim. 2009 yıllarında Mehmet Sungur Bursa Bey ile birlikte olduğumuz dönemlerde iklim platformunda Mehmet Bey'in bu vizyoner görüşü ondan sonra o zaman birçok şirketin ve insanların hani günlük böyle bir kulağa hoş gelen bir şey diye düşündüğü konular artık hakikaten hayatımızın gerçeği haline geldi. İklim pozitif gıda, agritek, sürdürülebilir tarım, bunların finansmanı, desteklenmesi, yeni gıdalar, döngüsel ekonomi ve tedarik zinciri, tüketici arayışı, sağlıklı beslenme ve gıdada inovasyonun, gelelim konumuza, finansmanı. Çok değerli bahsettiğiniz gibi Sayın Özgür Demirci Bey, daha önce kendisi de teknolojiyle ilgili bir kişi ve teknolojiyle gıdayı birleştiren inovatif çözümlerde Aromsa'nın liderlerinden olan bir kişi. Aynı zamanda Nazlı Hanım 10 yılı aşkın bir süredir EBRD'de ve kendisi kıdemli bankacı ve Agritech konusunda da burada Türkiye'de ve bölgede bölgenin uzman kişisi. Şöyle yapalım, ben fazla konuşmadan sözü onlara bırakmak istiyorum. Bir 10'ar dakikalık sürede kendilerinden dinledikten sonra son bölümde de bağlarken bir sürdürülebilirlik tarafında da neler yapıyorlar veya neler olacağını bekliyorlar ve artık günün konusu bundan sonra ne olacak konusuna da değinmek isteyeceğim. Özgür Bey, size bırakmadan önce hatırladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla Ar-Ge çok önemli bir yer işgal ediyor kurumunuzda. Ondan sonra aynı zamanda bir adım daha gideyim. Ar-Ge'nin içinde de yönetimin içinde de kadının rolü fevkalade önemli. Ondan sonra inovasyonun temel olduğu bir şirketsiniz ve tarımdasınız. Bu kadar inovasyon ihtiyacının olduğu bir dönemde sadece Türkiye'ye değil dünyaya hitap eden 70'e yakın ülkede ihracatı olan bir kuruluş olarak konuyu ben size bırakmak istiyorum. Sizce önemli olan konular neler, nasıl ilerlemeliyiz, ne yapmalıyız? Buyurun.
Evet Cenk Bey, çok teşekkür ederim öncelikle ve tüm katılımcıları da selamlıyorum. Tabii yani Cenk Bey, Nazlı Hanım hani çok tecrübeli bankacılar. Ben biraz daha işin şirket tarafına öncelikle, yani şirketler ne düşünüyor, özellikle bizim gibi şirketler. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz sonuçta bu dönem kurumların hem stratejilerini gözden geçirdiği hem de bütçelerini yaptığı bir dönem. Biz kendi stratejimizi tabii yaparken Yani çok bizim için en önemli olan 3 tane konu belirledik. Neden bunlardan biraz bahsetmek istiyorum? Çünkü aslında hani neden inovasyon gerekiyor? Tamam, hani finansman lazım inovasyon için ama neden inovasyon? Çok kısa hani bizim gözümüzde biraz bundan bahsetmek istiyorum. Biz ya önümüzdeki dönemde çok ciddi 3 tane temel dinamiğin bizim iş hayatımızı, müşterilerimizi ve tedarikçilerimizi ve kendimizi tabii ki etkileyeceğini düşünüyoruz. Bunlar birincisi iklim değişikliği, küresel ısınma. Bu bence hani Covid dönemini atlattıktan sonra aslında hepimizin gündeminin temel maddesi, temel krizi olacaktır. İkinci konu tedarik zincirindeki kırılmalar, bozulmalar, özellikle Covid sonrası dönem. Birazdan biraz daha detay vereceğim bu konuda. Tabii üçüncü olarak da post-Covid dediğimiz Covid sonrası dönem tüketicilerin beklentileri, özellikle gıda sektöründen. Şimdi iklim krizi ve küresel ısınmadan başlarsak, şimdi öncelikle dünya nüfusu artıyor. Bunu gözlemliyoruz. Son 20 senede dünya nüfusu yaklaşık %24 oranında arttı. Ama maalesef hani tarım alanlarına baktığımızda mesela marjinal düşüşler var. Neden? Çünkü gerçekten bu küresel ısınma ekosistem üzerinde, tarım alanları üzerinde çok ciddi bir baskı doğuruyor. Ve hani baktığınızda gerçekten gıda maliyetlerinin arttığını görüyoruz. Yani tedarik gerçekten zorlaşıyor ve gıda maddelerine, sürdürülebilir bir şekilde gıda maddelerine ulaşım, erişim gerçekten zorlaşmakta. Ve 2050 yılına gelindiğinde dünya nüfusunun 50 milyarı 10 milyarı geçmesi bekleniyor. Ve baktığınızda geçmiş dönemde de hani bu %24 nüfusun arttığı dönemde tarım alanları azalsa bile mesela tahıl üretimi %50 artmış. Neden? İnovasyon sayesinde. Sonuçta bu tabii ki nüfus belki aynı oranda artmayacak ama yani bu nüfusu beslemek için bizim inovasyona devam etmemiz gerekiyor sistematik bir şekilde. İkinci konu tedarik zincirlerinin kırılması. Özellikle Covid dönemi çok ciddi anlamda gösterdi ki işte sınırlar kapandı, fabrikalar kapandı, işçiler fabrikalarına gidemedi, belki tarım alanlarında çalışamadı insanlar ve bunun sonu ve ülkeler kendi ihtiyaçlarına öncelik verdiler. Gerektiği durumda sınırları kapatıp. Hatırlarsanız yani son 30-40 senenin gündemi globalizmdi. Ama şu anda aslında bunun da kırılgan bir yapı olduğunun farkına varıyoruz. Bunu kendi gündelik hayatımızda görüyoruz. Baktığınızda 2022 fiyatlarını verirken, bütçeleri nasıl karşılayacağımızı araştırırken her an hem bu ham madde maliyetlerinin tedarikindeki, fiyatlarındaki zorlukları görüyoruz. Hem nakliye ücretleri, gerekli durumlarda nakliye bulamamak. Bütün bunlar hani bizim gibi şirketlerin fiili olarak bugün yaşadığı bir konu. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki dönemde bu daha fazla yakınsama, gıda kaynaklarını, gıda şirketlerini ülkeler daha fazla yakınsama yoluna gidecekler. Hem tarım alanlarını hem de gıda şirketlerini daha stratejik olarak görecekler. İnanıyorum ki önümüzdeki dönemde Aromsa gibi bir şirket gerçekten, tabii ki bugün de öyle ama çok daha stratejik bir önem arz edecek Türkiye ve çevresindeki ülkeler için. Bu yakınsama amacı kapsamında. Tabii üçüncü konuda belirttiğim gibi Covid sonrası trendler, yani gördüğümüz gibi Covid özellikle yani beslenme, sağlıklı beslenemeyen insanları, belki fakirleri daha fazla etkiledi. Daha sağlıklı beslenen insanlar bu belayı çok daha rahat atlattılar. Artı bazı trendler var baktığımızda, obezite örneğin 2050, 2030 yılına kadar nüfusun yaklaşık %45'inin obez olması bekleniyor. Ve bu özellikle sosyoekonomik olarak daha üst segmentlerde çok ciddi anlamda bir sağlıklı gıda tüketmek, şeker azaltmak, yağ azaltmak, tuz azaltmak gibi konularda çok daha ya da işte bitkisel bazlı beslenme konularına çok daha talepkar olduklarını göreceğiz bu kesimlerin özellikle. Ve bizim gibi şirketlerin ya da gıda şirketlerinin yerel ya da global, yani çok ciddi olarak inovatif çözümler bulması gerekecek. Ve tüm bunların tabii ki finansmanı gerekiyor. Baktığımızda hani şirket olarak yani nasıl peki bu inovasyon finanse edilecek? Biz özellikle iki kaynak hani bizim ilgimizi çekiyor. Birincisi yine bu finansmanın biz şirketlerin, gıda sektöründeki şirketlerin kendi kaynaklarından geleceğini öncelikle düşünüyoruz. Bakın mesela Aromsa gelirlerinin yaklaşık %6'sını her sene Ar-Ge'ye yatırır. Çalışanlarımızın yaklaşık 1/4'ü Ar-Ge çalışanıdır. En yeni teknikleri sürekli takip ederiz. En yetkin insanlarla çalışırız bu konuda. Çünkü inanıyoruz ki Ar-Ge sonuçta daha değerli, daha katkı, daha yüksek katkılı, artı değerli ürünleri üretmemize ve satmamıza yol açacaktır. Buradan gelen finansmanla yeniden Ar-Ge'yi desteklememiz, hani bunu bir döngü haline getirip bize çok daha bu gıda zincirinin çok daha üst, daha katma değerli noktalarında bir operasyon sürdürülebilirliği sağlayacaktır. Ve benzer şey tabii ki modeli tüm sektör şirketlerine öneriyoruz. Daha fazla kendi sermayelerinden, gelirlerinden kaynağı Ar-Ge'ye yatırmaları gerekir. İkinci bir kalem aslında biraz Aromsa'nın başlangıcıyla ilgili. Ben burada bahsetmek isterim. Aromsa bundan 40 sene önce kuruluyor. Nasıl kuruluyor? Kurucumuz Murat Bey, Murat Yasa, çok yakın bir arkadaşından işte 7.000 dolar borç alıyor 80'li yılların başında. İşte bir fabrikasının arkadaşının bir köşesinde ufak bir alanda başlıyor imalata. Ve tabii ki tüm öz sermayesini yatırıma katarak ve gerçekten doğru bir iş modeliyle, yani bugün Türkiye'de 6, Almanya'da 2, toplam 8 fabrikalık ve sürekli büyümeyi hedefleyen, yaklaşık satışlarının gelirlerinin %40'ı ihracat olan bir firma haline geliyor. Bugün aslında baktığınızda bahsettiğim nedenlerle gıda sektörü çok daha inovatif, çok daha dinamik, pek çok fikir gün ışığında bu demin bahsettiğim trendleri de göz önünde bulundurarak bir şekilde bu tarz yatırımların da nasıl Aromsa desteklendi, aynı şekilde desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela yani kısa bir araştırma yaptığımda Türkiye'de mesela melek yatırımcı ya da venture capital şirketlerini şöyle bir inceledim. 13 tane şirketi. Yaklaşık 220 tane yatırımları olduğunu tespit ettim. En azından internette açık halka açık bilgiler. Ve bunun sadece mesela 15 tanesi gıda sektörüyle ilgili. Daha çok işte fintech, iletişim alanı, aplikasyonlar, daha teknoloji alanında mesela yatırımları destekliyorlar. Ve bu 15 gıda alanındaki yatırımın da aslında bir tanesi birebir bir gıda, inovatif bir gıda ürünüyle ilgili. Kalan 14'ü daha çok yine restorancılık ya da servis sektörüyle ilgili. Yani bir şekilde bu Aromsa'nın hani nasıl büyüdüğünü de nasıl başladığını da göz önüne alırsak, bence biraz daha yatırımcılarımızın, melek yatırımcılarının, venture capitallerin gerçekten hani bu gıda sektörünü de biraz daha yakından takip edip, gıdadaki özellikle teknoloji şirketlerini ya da teknolojik bir kuluçka döneminde olan şirketleri daha yakından takip edip, teşvik edip buralara yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten önümüzdeki dönemde buradan hani çok farklı fikirler çıkacak, çok farklı yerlere. Eminim ki pek çok geleceğin Aromsa'sı bugün bir yerlerde, tabii farklı alanlarda kendinin finanse edilmesini bekliyor. Bu da bence tabii ki en azından birazdan daha finansal tarafından da bahsedecektir ama hani corporate tarafta yapılabilecek desteklerdir.
Deyip sözü Cenk Bey'e bırakıyorum.
Harika Özgür Bey. Çok güzel bir noktadan bırakıyorsunuz Nazlı Hanım'a. Deminki söylediklerinizle ben birkaç şey birleştirmek istiyorum. Bir tanesi dediğiniz gıda şirketlerini daha stratejik görecekler. Hakikaten çok güzel ve çok önemli bir nokta. Ar-Ge 1/4 çalışan dediniz ve Ar-Ge'nin payı önemli dediniz. Onu da sürdürülebilir olmaya bağladınız. Ve sürdürülebilir olarak da bunun finansmanının sağlanması konusuna değindiniz. Ben o noktada Nazlı Hanım'a geçmek istiyorum. Sözü ona bırakmak istiyorum. Nazlı Hanım EBRD gibi çok değerli bir kuruluşun hakikaten global bazda hakikaten hayatlara katkı sağlayan ve bunları yaparken de çağdaş, gelişen unsurlara dikkate alaraktan ve bulunduğu tabii ki ülkeler yapısı itibariyle de bu bilgileri de bir araya getirerek daha iyi fayda sağlama yönünde çalışmaları yürüten çok değerli insanların çalıştığı bir kurum. Böyle bir kurum olarak Nazlı Hanım, değer verdiğiniz EBRD olarak, sizin de değer verdiğiniz unsurlar olarak ki Türkiye'de eminim çok önem veriyorsunuz. 13 milyar zannedersem portföy, büyük bir rakam Türkiye'ye şu ana kadar atfedilmiş durumda. İnovasyon, finansman ve biraz da tabii ki bu konularda neye önem veriyorsunuz? Hangi konularda büyümeyi tercih ediyorsunuz? O yönden de sizi dinlemek isteriz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler Cenk Bey. Öncelikle herkese selamlar. Özgür Bey çok teşekkürler. Çok doğru noktalara değindiniz. Ben de kısaca Cenk Bey'in bahsetmiş olduğu konulara açıklama getirmek isterim. Şimdi öncelikle çok geniş bir katılımcı var. Eminim çoğu kişi EBRD, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nı daha önceden duymuştur. Ancak duymayanlar için çok kısa bahsetmek gerekirse EBRD Uluslararası bir Finans Kurulumu 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılımından sonra kuruluyor ve şu anda dünyada yaklaşık 40 tane ülkede faaliyet gösteriyor. Türkiye'de de 2009 yılından beri faaliyet gösteriyor ve Cenk Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi 2009 yılından itibaren Türkiye'de yaklaşık 13 milyar euro tutarında yatırımda bulunduk. Neden yatırım diyoruz? Kalkınma Bankası olduğumuz için biz yatırımları finanse ediyoruz. Sadece uzun vadeli kredi vermiyoruz. Ayrıca şirketlere de sermaye ortaklığı yatırımında da bulunuyoruz. Ben kendim gıda sektörü bankacısıyım. Yaklaşık 10 yıldır EBRD'de çalışıyorum. Toplamda da bir 14 yıllık bankacılık tecrübem var. Gıda sektörü EBRD'nin öncelikli sektörlerinden bir tanesi ve bugüne kadar yaklaşık 1 milyar, bu 13 milyar euroluk portföyün 1 milyar euroya yakını gıda sektörüne yapılan yatırımlardan oluşuyor. Bu da tahmin edeceğiniz üzere yaklaşık portfolyonun %10'u.
Bu ne kadar EBRD'nin gıda sektörüne önem verdiğinin de bir göstergesi. Tabii gıda dediğimizde bizim için çok geniş bir yelpazeyi kapsıyor bu. Gıda zincirinde olan birçok şirkette biz çalışıyoruz. Yani burada zincir marketlerden gıda paketlemesi yapan şirketlere kadar çok geniş bir yelpaze bulunmakta. Cenk Bey'in sorularına da çok kısaca değinmek gerekirse, EBRD'nin her ülkede farklı misyonları var. Türkiye'de aslında bir Türkiye Sovyetler Birliği'nin dağılımından ortaya çıkan bir ülke değil. Neden geldi EBRD Türkiye'de 2009 yılında faaliyet göstermeye başladı? Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin uzun vadeli finansmana ihtiyacı ve özellikle teknoloji, yatırım konularında EBRD'nin sahip olduğu know-how'a olan ihtiyaç. Zaten EBRD'de eş zamanlı 2010 yılının başından itibaren misyonlarından bir tanesi, misyonlarına ek olarak yeşil ekonomiye geçişi de eklemişti. Bu da Türkiye'de çok önemli konulardan bir tanesi haline geldi. Biz 2015 yılında, belki buradaki dinleyicilerin de çoğunun da daha önceden duymuşlardır, İlk defa EBRD'nin faaliyet gösterdiği ülkelerde Türkiye'de onaylanan sıfıra yakın atık projesi kapsamında biz birçok şirketin, bunun içerisinde birçok gıda şirketi de var. Bu şirketlerin özellikle atıklarının minimum seviyeye indirilmesi, kaynakların etkin kullanılması için yapacakları yatırımların finansmanında kullanılmak üzere bir imtiyazlı kredi programı dizayn ettik. Buradaki öncelik aslında yapılacak yatırımların inovatif olması, inovatif yatırım olması ve ayrıca sektörde ilk olması. Tabii inovasyon diyorsak, inovatif diyorsak bunu öncü o yatırımı yapacak ilk öncü şirketlerin olması gerekiyor. Bu program Türkiye kapsamında çok başarılı oldu. İlk olarak bu programın en büyük faydası şirketlerin yapacakları yatırımların belli bir kısmının bu imtiyazlı kredi sayesinde finanse edilmesiyle birlikte şirketlerin finansman maliyetleri oldukça uygun seviyelere getirildi. Bu şirketler haline çok cazip haline geldi. Tabii bizim için bir finansör olarak bu programdan en büyük beklentimiz de bu tür yatırımların sektördeki diğer oyuncular tarafından da tek yapılması, bunların devamlılığının getirilmesi. Ve biz daha sonra bu program kapsamında gördük ki birçok şirkette aynı şekilde bu öncü şirketlerin yapmış oldukları inovatif yatırımların benzerlerini yapmaya başladılar. Gıda sektöründen de dediğim gibi birçok şirket bu program altında faydalandı. Eminim burada dinleyiciler arasında, hatta konuşmacılar arasında da bu programı çok yakından bilenler vardır.
Yakın zaman içerisinde de bu programın inovatif yatırımların finansmanındaki başarısından dolayı banka olarak Avrupa Birliği'nden aldığımız yeni bir fonla birlikte bu programın kapsamını daha da genişlettik. Batı Balkanları da genişletecek, kapsayacak şeklinde bu program genişletildi. Tabii bu bizim bu konudaki çalışmalarımızdan bir tanesi ama biz EBRD olarak tabii ki de küçük, orta, büyük ölçekli birçok şirketle çalışıyoruz. Bu demek değil ki tüm şirketler hani aynı know-how'a, bilgiye, tecrübeye, yetkinliğe sahip olsun. Bunu beklemek de çok büyük haksızlık. Bizim amacımız olabildiğince fazla gruba ulaşabilmek. Bu konuda da aslında bugünkü programın aslında düzenleyicisi SKD ile birlikte biz 2016 yılında Döngüsel Ekonomi platformunu kurduk. Bu da aynı bizim sıfıra yakın atık programımız gibi. SKD üyelerine de buradan tekrardan teşekkür etmek isterim. 1000'e yakın şu anda üyemiz var. Bu program kapsamında da üyeler özellikle gene aynı şekilde döngüsel ekonomiye geçiş, yeşil ekonomi kapsamında bizim ve SKD ile birlikte onlara sunmuş olduğumuz teknik destekler, iyileştirmelerle birlikte yatırımları konusunda kendilerine danışmanlık, öncülük ve öncülüklerde bulunuyoruz. Bunun da başarısıyla birlikte aslında birçok şirket biz de görüyoruz ki değişik, farklı, inovatif alanlara yatırım yapmaya başlıyorlar.
Harika Nazlı Hanım, çok güzel özetlediniz. Tabii EBRD yakından da tanıyan birisi olarak bir size söz vereceğim. Ondan sonra da Özgür Bey'e söz vereceğim. EBRD değişim içinde değişimi yöneten ve aynı zamanda yönetirken de tabii bilgilendiren insanları, kurumları bir kuruluş. Burada tabii yeşil projeler bağlamında EBRD'nin önümüzdeki dönemde nasıl davranmasını bekleriz dersek ve bundan sonraki projelere destek konusunda o konuda bir özet verirseniz arkasından da Özgür Bey'e vereceğim ve kapatacağım. Çok mersi.
Çok teşekkürler Cenk Bey. Çok önemli bir konuya değindiniz. Öncelikle onu söylemek istiyorum. 2021 yılının başında banka ikinci yeşil ekonomiye geçiş stratejisini yayınladı. Ve bu kapsamda Kalkınma Bankası olarak önceliğimiz yatırım projelerini finanse etmek ama yatırım projelerinde de yeşil ekonomiye geçiş, yeşil kapsamı olan projeleri desteklemek şeklinde bankanın şu anda ilk sırada bir önceliği var. Bunu diğer basit bir dille dile getirmek gerekirse artık EBRD her yatırım projesini finanse etmeyecek. Gerçekten de ekonomiye, döngüsel ekonomiye, sürdürülebilirliğe, yeşil ekonomiye geçişi destekleyecek projeleri de yer alacak. Onları finanse edecek. Zaten Özgür Bey'in de sizlerin de bahsettiği gibi amacımız tüm dünyada artık bu yaşadığımız iklim değişikliği, diğer birçok konularla ilgili zorlukların üstesinden gelmek. Bence EBRD olarak bu konudaki bizim kararlılığımız da şirketlerin bu konularda daha da öncelikli hale gelmesini sağlayacak. Ben sadece çok yakın zamanda bir örnek vermek istersem, beraber değerlendirmekte olduğumuz bir projede şirket yeni sıfır greenfield bir yatırım yapacak. Evet, çok güzel, istihdam sağlayacak, kadın çalışanlarını artıracak. Ancak biz bank olarak bunun yeşil ekonomiye katkısı adı altında şirketin yapacağı yeni fabrikanın BREEAM veya LEED şeklinde yeşil bina sertifikasyonu almasının öncelikli, böyle olduğu takdirde bizim bu projeyi finanse edebilmemizin daha feasible, banka içerisinde bankanın misyonu, stratejisiyle daha bağlantılı olacağı şeklinde örnek vermek gerekirse bu şekilde feedbacklerle, danışmanlıklar vererek şirketleri aslında o yöne doğru da yönlendirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel bir nokta. Bitiriyorum. Bir dakika kadar süremiz var. Özgür Bey, LEED dedi. Hemen aklıma geldi. Sizin LEED'de bir şeyleriniz var. Bu önemli. Ayrıca dediğim gibi yine bitirirken değinmeden edemeyeceğim. Kadın yöneticinin yönetim seviyenizdeki oranı ve genel şirketteki oranı da son olarak söylerseniz oturumu kapatabiliriz. Çok teşekkürler.
Evet.
Buyurunuz.
Teşekkürler Cenk Bey. Evet, ya sürdürülebilirlik bizim için de çok önemli bir konu. Biz 2018'de ilk sürdürülebilirlik raporumuzu yayınladık. İkincisini önümüzdeki senenin ilkbaharında yayınlayacağız. Baktığınızda evet, gerçekten bizim için hassas bir konu. Biz en son yaptığımız Aromsa 6 ki hem yönetim binamızdır hem de Ar-Ge merkezimiz buradadır. Bu bina ABD Yeşil Binalar Konseyi'nin LEED V4 Platin sertifikasına sahiptir. Bunun haricinde evet, bahsettiğiniz gibi kadın gücü, kadın emeği bizim için çok önemli. Çalışanlarımızın yaklaşık yarısı, yöneticilerimizin %70'i kadın yöneticiden oluşmaktadır. Bunun haricinde sürdürülebilirlik anlamında pek çok farklı çalışmamız da var. Belki son olarak bahsetmek gerekirse. En son yeni bir yatırımımız var. Bunu buradan belirtmek isterim. Bir pestisit laboratuvarı kuruyoruz. Burada da amacımız, baktığınızda Türkiye'nin aslında en önemli problemlerinden biri bence tarım alanında endüstriyel tarım.
Birçok ham madde maalesef yurt dışından gelmekte. Her ne kadar Türkiye'de de üretilecek olsa da amacımız gerçekten hani Türkiye'den tedarik ederken gıda güvenliğini de göz önünde bulunarak ham maddelerimizi gerekli testleri yapmak istiyoruz. Ve dediğim gibi gıda güvenliği çerçevesinde mümkün olduğunca yerli ham madde tedarikçileriyle çalışmak istiyoruz.
Peki. Bu önemli sözlerden sonra kapatıyorum. Hem size hem de dinleyicilere çok teşekkürler. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.